Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem yapım aşaması farklı hem de aşırı lezzetli olan sütlü katmer poğaça tarifimle geldim. Aradaki püf noktaları kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum.
Bakın, dediğim gibi bu şekilde yapıp, boş yapıp sandviç olarak çocuklarınızın beslenme çantasına koyabilirsiniz.
Öncelikle hamurumuzu hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için 2 su bardağı ılık süt, 2 yemek kaşığı şeker ve 1 paket instant mayayı ilave edip karıştırıyorum. Bu aşamada biraz bekletiyoruz ki mayamız kabarsın. Daha sonra 1 su bardağı sıvı yağ, 3 adet yumurta, ikisinin sarısı üzeri için ayrılıyor. Evet, yumurtaları ilave ettikten sonra 1 yemek kaşığı tuz ve biraz un ilave ediyorum ve daha sonra bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Evet, tüm malzemeleri ilave ettikten sonra spatula yardımıyla hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Ne zaman ki hamurum ağırlaşacak, o zaman spatulayı bırakıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada ununu kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Unun kalitesine göre kıvamı değişebiliyor. Evet, gördüğünüz gibi hamurum ağırlaştı. Artık spatulamla yoğurmakta zorlanıyorum. Bu aşamada spatulamı sıyırıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Evet, bu aşamada tam 1 kilo unumu kullandım. Şimdi artık masamın üzerine alıyorum ve hamurumun kıvamını hissederek yoğurmak istiyorum. Hafif ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Özellikle poğaçalarınızın güzelce kabarması için mayalı hamurlarda bu aşamayı mutlaka yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi yoğurmuş olduğum hamurumu tekrar kabıma alıyorum ve yaklaşık 20 dakika mayalanması için kenara alıyorum. Çok fazla mayalandırmayacağız arkadaşlar. Burası çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi hamurum çok fazla mayalanmadan hemen aldım masamın üzerine ve eşit parçalara ayırıyorum gördüğünüz gibi. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu eşit parçalara ayırdıktan sonra eşit bezeler oluşturuyorum. Mandalina büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Evet, hamurumu bezelere ayırdım. Şimdi her bezeyi bu şekilde uzunlamasına elimle yuvarlıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi yuvarlamış olduğum hamurları bu şekilde baş kısımlarını içimize koyacak kadar açıyoruz ve uç kısımlarını da videoda gördüğünüz gibi çekerek sarkıtıyorum. Daha sonra merdane yardımıyla gördüğünüz gibi bir taraftan açıyorum ve bir taraftan da uçtan çekiyorum. Bu sayede hamuru sararken katlarımız incecik olacaktır. Zaten siz de görüyorsunuz, merdaneye gerek kalmadan yağladığımız için hamur gayet güzel açılıyor. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi tekrar asılarak sarıyorum. Bazen hamurum kopacak korkusuyla merdaneden yardım alıyorum gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi merdaneyle açtıktan sonra hem hamuru asılıyorum hem de sarıyorum. Evet, bütün bezelere aynı işlemi uyguladıktan sonra fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Tepsiye yerleştirirken aralıklı olarak dizmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü poğaçalar çok güzel kabaracaktır. Evet, gördüğünüz gibi poğaçalarımı yerleştirdikten sonra tepsi mayalanması için yarım saat üzerini kapatıp kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poğaçalarım tepsi mayasını aldı. Şimdi üzerine ayırmış olduğum yumurta sarılarını ve çörek otu ve haşhaş tohumlarını serpip 200 derece ısınmış olan fırınıma gönderiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi canlı canlı fırından göstermek istiyorum şöyle. Bu yaptığım diğer tepsi, ikinci tepsim oluyor. Ne kadar güzel kabardı, bakar mısınız? Gerçekten çok güzel görünüyor. Bakın incecik katlar nasıl güzel. Bu şekilde katmer poğaça da diyebiliriz buna tabii ki. Ben buna sütlü katmer poğaça diyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poğaçalarım fırından çıktı. Bayağı böyle sandviç boyutunda devasa poğaçalar oldu. Bu eğer isterseniz iç koymadan da bu şekilde yapıp sandviç olarak değerlendirebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir poğaça. Bakar mısınız nasıl güzel görünüyor? İncecik katlar. O kadar hassas yumuşaklıkta ki. Bakar mısınız? Of of of. Şöyle yanlardan göstereyim, özellikle boş tarafından. Bakın. Gerçekten çok lezzetli ve çok yumuşacık bir poğaça oldu. Böyle pufuduk pufuduk bir poğaça oldu. Şuraya bakın. Dediğim gibi bu şekilde yapıp, boş yapıp sandviç olarak çocuklarınızın beslenme çantasına koyabilirsiniz. Hemen şimdi size şöyle hem yumuşaklığını hem içini açıp tadına bakmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Özellikle şu katları göstermek istiyorum. Bakar mısınız katlara? Of of of. Gerçekten çok güzel bir poğaça. Tadını zaten hamuru çok lezzetli. Bismillahirrahmanirrahim. Harika. Efsane bir şey oldu. Şuraya bakın. Hatta üstü böyle kıyır kıyır pul pul dökülüyor. Çok güzel. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir poğaça oldu. Kesinlikle yapmalısınız diyorum ve sevdiklerinizle paylaşmalısınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de sizinle birlikte bu devasa katmer poğaça tarifimi paylaştım. Yumuşacık sütlü katmer poğaça tarifimi paylaştım. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.